Günaydın.
Günaydın.
Mutlu bir sabah çünkü babamızla beraber uyandık. Ben sabahları böyle e, yedi sekiz gibi nefesi yanıma alıyorum.
Evet.
Yanıma aldığım zaman dokuza kadar uyuyor. Yine öyle yaptım. yedi buçukta uyanmıştı. E, yedi buçukta uyanınca yanıma aldım. Aramıza koydum. Uyumaya devam etti. Saat tam dokuzdu. Uyandı. Sonra bir dokuz buçuğa kadar yatakta böyle bir babasını seviyor, bir beni seviyor, cici yapıyor, vuruyor.
Dünyanın en güzel anları ya.
Parmağını burnumuzun içine kadar sokuyor.
En güzel anları.
<laughs> Değil mi?
Cici yapıyor ama bizim cicimiz böyle.
<laughs> Vurarak cici yapıyoruz. Biraz elimiz sopalı teyzeler bizim. <laughs> Biz biraz böyle şey olacağız galiba.
Bir cici yap babaya.
Hırçın bir Karadeniz kızı olacağız sanki.
Babaya cici yap.
Öyle hissediyoruz.
Nefes. Nefes. Babaya bir cici yap. Tamam tamam.
Biraz elimiz sopalı olacak sanki. <laughs> Yerim. Bir daha yap öyle. Böyle yap nefes, bana bak.
Sen de yap kızım.
<laughs> Şımarık seni. Şimdi ne yapalım diye düşündük. Şey yapalım dedim ya. Rende, patates rendesiyle kaşarı rendeleyip arasına kaşar koyup patates böreği. Mükemmel anlattım. Evet. Mükemmel anlattım. Şu bulgurlarla dün nefes oynamıştı. Daha doğrusu çekmeceyi açıp bir anda elini sokup bulgurları dağıtmaya başladı. Ben de yere örtü serip bulgurları önüne koydum. Bir iki tane tadına baktık arkadaşlar.
<laughs> Oğlum yapamaz lan.
Şey yapacağım. Bir daha bulgurlarla oynatmayacağım. Oynamak istediği zaman makarna falan vereceğim. O makarnaları da saklayacağım. Hep aynı şeylerle oynasın. Bunları şimdi haşlayacağım bugün. Bizim martılarımız var. Her gün beslediğimiz martılar.
Ne yapıyorsun kızım?
Martılara yem olsun.
Pis o pis. Pis ağzını sürme.
Ee, bir daha bulgurla oynamasını istemiyorum.
Tamam anneye verelim bunu.
Çünkü ufak tefek her yere kaçtılar yani.
Yıkasın tamam mı? Sen bunu oyna.
Şimdi arkadaşlar
Mazot mazot pahalı olmasa da bir kahvaltı oraya mı gidilir oğlum?
giderim, niye gitmeyeyim? Şimdi arkadaşlar <clears throat> e, patatesleri böyle rendeledik. Patatesinizin çokluğuna göre tuz atabilirsiniz. Birazcık ben sıvı yağ da attım. Şimdi baharatlarını atacağım işte. Patatesin tuzunu attık. Birazcık sıvı yağ attık. Şimdi baharatlarını ekleyebiliriz. Toz biber yakışıyor arkadaşlar. Renk veriyor. Şey, toz biber. Azıcık karabiber atıyorum. Şöyle karıştırabiliriz. Yağlıyoruz tavamızı. Kenarlarını da tabii ki.
Patateslerim pişerken benim bir pankek yapasım var kaç gündür. Onu da şimdi yapalım dedim. Ve kolları sıvadım arkadaşlar. Bir yumurta ekliyoruz. Bir yemek kaşığı kadar şeker ekliyoruz. Hem nefes de yer. Az mı oldu acaba şeker? Ve yumurta ve şekerimi çırptım.
Pembe
İçerisine yarım bardak kadar süt ekliyorum. Az olmasını istediğim için.
Şu camı açsaydım biraz daha çünkü çok sıcak olmaya başladı.
Açayım. Bunu koyabilirsiniz aşkım. Yarım bardak kadar da un ekliyorum.
Ne?
Kabartma tozumuz da var. Unutmadan. Şekerli vanilin de var. Çırpalım. Arkadaşlar pankeklerimiz çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Normalde e, arkaları bembeyaz oluyor ya. Böyle yağsız tavada yaptığınız zaman arkası da böyle iyice pişmiş oluyor.
Kızım
Şöyle dokusunu da göstereyim. Yumuş yumuş. Yanına da muz doğradık. Çikolata falan yiyeceğiz böyle.
E kızım.
Patates de pişiyor.
Ha sen zeytin istiyorsun.
Nefes de sürekli zeytin istiyor. Sürekli zeytin istiyor ya. Ama asla tamamen yemiyor. Isırıp ısırıp atıyor.
Suyunu çekiyor atıyor.
Suyunu çekiyor evet. Bak yine istiyor. Ağzında var. Ağzında var. Bak ağzında var. Ve çekirdekli çekirdekli atıyor ağzına. En son kahvaltıda kalmıştık arkadaşlar. Ben şimdi çıktım. Nefesi bıraktım. Ee, ilk kez nefesten böyle üç saat kadar uzak kalacağım. Ee, bazen gidiyordum ama bir iki saat annem ve Bahadır'a bırakıyordum. Şimdi annem yok, sadece Bahadır bakacak. Bakalım. Bu arada yine üzerime bunu giydim. Ee, bir şey taktığım zaman biliyorsunuz aylar boyu onu <laughs> giyiyorum. O yüzden hava da çok sıcak. Hani böyle yazlık gibi giyinmemin sebebi bu. Geçen bunu giydiğimde birisi videoma yazmış ki Seda üşümedin mi diye ama üşüme hissimi kaybettim ben ondan sonra. Nefesi bıraktım arkadaşlar. Çünkü günün anlam ve önemi var.
Ay şimdi öyle değildim.
İşte bu müjdeyi vermek istiyorum. İçimde tutamıyorum.
Sonra sonra ne olur.
Anlamışsınızdır. Niye sana benim kan? Ay gözlerim doldu.
Yok sonra.
Vallahi duygulandım.
İkimiz de şimdi ağlaya ağlaya gittik. O değil, burası benim kaza yaptım ya.
Ay salak seni.
Tam burada vurdum.
Konuyu değiştirme. Niye konuyu değiştiriyorsun?
Tamam.
Ha, şuraya geçelim, söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim?
Kanka söyleyeceğim. Söylemeyeyim mi? Söylemeyeyim.
Yok yok. Ha, tamam.
Tamam söylemiyorum ama siz anladınız. Aa, bazı hayaller gerçekleşiyor. Duygulu durumlar.
Ay ağlayacağım.
<clears throat> Dur sus.
Tamam.
Ee, kritiğini, bu durumların kritiğini yapmaya gidiyoruz. Bizim burada bir roka pastanesi var. Orada oturacağız. Ablam da gelecek.
Hı hı.
Ben o yüzden nefesi bıraktım.
Ben oyun parkında oynarız çocukla diyordum.
Ha, oyun parkında mı oynayacağız, muhabbet mi edeceğiz kanka? Nefes durmaz ki.
Ama çocuk durmaz mı? Kime bıraktım babasına.
Gidiyor garsonlarla konuşuyor. Babasına bırak.
Garsonlarla mı konuşuyor?
Dışarı çıkıp yürümek istiyor. Durmuyor yani.
Ya çok tatlı ya.
Zaten büyük ihtimal on dakika sonra Bahadır arayacak, çocuk durmuyor gel diyecek ama.
Var ya nasıl tatlı görmeniz lazım. Gülmüyor ama gülmemiz hali bile güzel ya çocuğun.
<laughs> Annem diyor ki bu çocuk iyi ki dışarıda gülmüyor.
Suratsız.
Gülse nazardan patlar.
Evet.
Öyle yani arkadaşlar. Şokada görüşürüz.
Teyze kuşum.
Teyze. Abla ver oynasın. Çantam temiz. İlk kez taktım. Sürünmedi bir yerlere.
Böyle şeyleri çok seviyor ya.
Nefes de seviyor hala. Fermuarlar dikkatini çekiyor.
Hı hı, aynen.
Şu, şu dantel.
Aldı güelini.
Tuttu sanki.
<laughs>
<laughs> Aşkım. Alamadın anne.
Oturuyoruz öyle.
Dantellisi.
Kim geldi ve gelir gelmez Zeynep Ala'nın suluğunu kaptı. Bak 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 bak. Su manyağı arkadaşlar, aşırı su içiyor ya. Maşallah, bu çok güzel bir şey ama her şeyin fazlası zarar olabilir tabii ki. Ne?
Ee, sana cevap verdi şu an. Konuşma dedi.
Son durum bu.
Nefes. Zeynep anne.
<laughs> Şımardın mı? Düşersin anneciğim, topların üstüne basma. Yürüyemiyor burada. Zeynep hala. Teyzem sen de yürü. Tepki ver ya. Aşkım. Cici. Nefes cici. Nefes. Nefes. Anneciğim böyle bak. Öyle değil. Öyle değil. Böyle cici. Cici hadi gel beraber yapalım Nefes. Efendim baba. Nefes bak şimdi. Zeynep hala. Açtım. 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 Nefes. Oy. <laughs> Açtım.
<laughs>
Nefes gel Zeynep hala'nın üstüne top atalım. Açtım. Açtım. <laughs> Düşeceksin.
Hadi bakalım. Annem ağzına sokma.
Evet arkadaşlar, akşam güneşiyle bu sefer arabada sizlere merhaba dedim. Biz neler yaptık? En son sanırım o top havuzunda çekmiştim. Sonrasında eve gittik. <clears throat> Nefesi uyuttum. Şimdi Faruk abilere gideceğiz. Faruk abi alacağız önce iş yerinden. Sonra evlerine geçeceğiz. Hani orada rahat oturalım diye uzun uyumasını isterdim ama bu kolunu da hep çıkartıyor ya. Kısa uyudu, bakalım nasıl, ne zaman uykusu gelecek bir daha. Efendim bir canım. Kulağın mı acıyor? Ne yapıyorsun?
Hadi bunu göster teyzelere. Biz yolculuklarımızı bu kitaplarla yapıyoruz arkadaşlar. Hareketli kitap iki tane var. Sadece arabada duruyor bu kitaplar. Arabaya bindiği zaman bunlarla oyalanıyor. Kim var orada? Bir de böyle yalandan ağlamaları başladı. Şu an güya ağlıyor bakın. Ağladın mı sen az önce sıkıldığın için? Bir daha ağla bakayım nasıl ağlıyorsun. Ağla bakayım. Aşkım bu çocuk kulağını tutuyor ya.
Aşkım bugünden beri ben sana söyledim ya, çok kaşıyor kulağını.
Ama daha cuma günü baktı doktor, hiçbir sıkıntı yoktu kulağında.
Belki diş şeyi de olabilir.
Diştendir inşallah. Kuş nerede? Kuş göster bakayım bana kuşu. Pır pır yap bir de, kuşlar nasıl uçuyordu anneciğim? Nasıl uçuyordu? Pır pır. Kollarımızı nasıl yapıyorduk? Yapmak istemiyor musun? Tamam. Ben yapayım mı? Öyle. Pır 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 pır. Sen de yap. Gel beraber yapalım. Yapmayalım. Tamam. Faruk abinin spor salonuna geldik. Nefes şaşkın. Hadi git kum torbalarına yumruk at. <laughs> Yürürken ayaklarına bakıyor. Nefes bak babaya.
Sen de vur. Dur bana vur amcası. Amcası, amca, amca, amca.
Anneciğim onu kaldıramaz.
Ya.
Dön oyna.
Derinecime gidilecek mi aşkım? Gidilmiyormuş anne.
Oyna.
Tamam. Tamam anne. Beni seni andım, gözlerim doldu.
Günaydın. Bugün pazar. Evet anneciğim. Ve biz kayınvalidemlere gidiyoruz. Nefes.
Anneye bak, anne bak. Anne, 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 anne.
Nefes.
Anne.
Bir bana bak.
Anne.
Çok güzelsin bugün.
Anne.
Heh.
Nefes.
Yürü bir entarini görelim.
Babacığım.
Ha?
Benim kızım ayarlıyor orayı, merak etme.
Ha?
Şöyle yemek hazır arkadaşlar.
Mama.
Acıktın mı? Dur birazdan. Birazdan. Birazdan bebeğim, tamam mı? Birazcık beklemen lazım. Misafirler gelecekmiş. Burada bir şey var. Rıdvan abiden gelirken hamur almıştık. Annem hemen onları bir şey yaptı.
Ne diyor?
Burada pişi.
Pişi.
Ne? Pişi.
Pişi.
Pişi, bişi aynı şey. Biz bişi diyoruz.
Ben bilmiyorum. Pişiden hiç bilmemiştim.
Ne bileyim. Pişi. Böyle şeyler. <clears throat> Şimdi işte Bahadır'ın dayısı burada. Kuzeniyle eşi gelecek. Onları bekliyoruz. Nefes sabırsızlanıyor.
Sıcak mı Zehra? Zehra, bu tatlının adı ne?
Yalancı spangile diye geçiyor. Dur şunu.
Kaşık tatlısı.
Şöyle tıkımlar geliyor ağzıma, küçük küçük tıkımlar geliyor.
Gerçi şeyleri de olurdu.
Çikolata parçacıkları.
Kabarcık mı ne o?
Çikolata parçacıkları.
Aa,
Onu bilmiyorum ne olduğunu da.
Nefes ne yapıyorsun kızım?
müthiş.
Gel tatlı yiyelim gel. Mama yiyelim gel.
Diyemiyorum diyorlar olur arada. Bilemiyorum denemiyorum daha da.
Biz şimdi evdeyiz arkadaşlar. Nefes ne zamandır balık yemiyor. Ee, annem de şu an yok biliyorsunuz. Babam bu akşam bize yemeğe gelecekti. Annem olmadığı için. Ee, biz de dedi ki balık alalım. Hem babam da çok yemek seçen birisi. Hani ne yapacağım ne yapacağım diye düşünürken Bahadır dedi ki balık alalım. Hem Nefes ne zamandır yemiyor. Hem de babam balık seviyor dedi. Öyle olunca abimleri de çağırdık. Ablam da gelecek. <clears throat> Böyle balık yiyeceğiz. Ee, çinekop alacaktık arkadaşlar. Kilosunu yüz otuz beş T L dedi. İnanabiliyor musunuz? Bize de dört kilo falan balık gidiyor. yüz otuz beş T L. Bahadır dedim ki yok yani hani onu alma. Ee, hamsinin kilosu kırk T L'ydi. O yüzden hamsi aldık. Kaç kilo aldın aşkım? dört kilo hamsi aldık. Sonra yeşillik aldırdım Bahadır'a. Böyle içecek şalgam falan almış. Sanırım mandalina falan almış. Nar falan nefes yiyor diye. Böyle şimdi balıkları tuzlayacağım, temizleyeceğim. Ben balıkçıya temizletiyorum ama içinde illaki yine böyle kırmızı kırmızı kanlar kalıyor. Mutlaka yine kendim yıkıyorum. Bu yıkama konusunda çok titizim arkadaşlar. Yani bir şeyi böyle yüz kere falan yıkamam lazım. İçim, içim rahat etsin. yüz kere temizlemem lazım. O yüzden temizletiyorum ama içini tekrar bir ben bir daha temizliyorum. Ee, tuzlayıp dolaba kaldıracağım. Yeşillikleri yıkayacağım. İşim bitecek.
Aşkım.
Ne yapıyorsun sen ya? Efendim arkadaşlar şöyle hamsileri ben sabah yıkamıştım, tuzlamıştım. Şimdi burada mısır unumuz var. Biraz az kalmış mısır unu ama şey abimden istedim.
Murat'tan istedik.
Şu tavamızı da gösterelim. Bu tava e, daha önce göstermişimdir.
Şöyle.
Tam böyle aslında hamsili pilavlık bir tava ya da su böreği.
Şöyle. Zaten şey hani balık tav.
<laughs> Aşkım niye bu kadar yakın çekiyor?
Şu sapını falan göstermek için.
Şöyle, şöyle yapalım. Şöyle bir tava. Balık tavası diye geçiyor Ordu'da. Ee, çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz yerde alın. Gerçekten böyle börek falan için de çok güzel oluyor. Biz kullanıyoruz. Şimdilik
Bunlar burada yok, satılmıyordur bu tavallarda.
hamsilerimizi böyle güzelce düzeceğiz.
Sıkı sıkı diz aşkım. Hamsiler zaten pişer.
Hı hı.
Canı yok bunların.
Bir de bir kilo hamsi alıyor bu tava.
Fazlasını bile alır.
Alır. Yani şey, çok fazla kalabalık değilseniz bir seferde hamsi pişirebiliyorsunuz.
Çünkü
Bayağı büyük yani, herhalde e, kırk santim filandır. Yani öyle söyleyeyim.
kırk kırk. Şey, e, bunda hamsili pilav da yapılıyor bu arada.
Hı hı, söyledim ya.
Ha söyledin mi, özür dilerim.
Hı hı.
Şimdi böyle hamsilerimizi yaptıkça şey yaparız. Çekeriz size.
Kapat aşkım şey.
Son durum arkadaşlar. Tarhana çorbam vardı biraz. Biz balıkla çorba yemiyoruz ama belki yeni olur diye ısıttım. Böyle. O pişmiş aşkım, onu çevirelim. Hadi bize çevirme şov yap.
Tabii.
Bu arada aspiratör çalışıyor. O yüzden ses geliyor. Bakalım. Aşkım halıya damlasın. Şimdi şu yağı da tekrar güzel yapalım. Burada da marul salatası yaptım. Roka salatası yaptım. Çiğ soğan salatası. Burada da pişmiş salata, pişmiş soğan. Zeytinyağlı pişmiş soğan salatası.
Aşkım şurada dizsek mi?
Şöyle sofralarımızı, soframızı kurduk arkadaşlar.
Benim kocaman
Marul salatası yaptım. Roka salatası yaptım.
Kaçta gideceğim aşkım?
Tavuklar devamı pişiyor. E, tarhana çorbamız var.
Sen ben seni başlarına biliyorum, bazen ben seni götürebilir miyim okula?
Şurada çiğ soğanla salata var. Şurada ne?
Ha kızım, çok hoşuma gider seni okula götürmek.
Tavuk dedim bana.
Balık mı? Tavuk mu dedim? Ay kafam çok dağınık, kusura bakmayın.
Götürebilir miyim ben seni bazen?
Öyle yani şurada normal fırın şeyi soğanı
Beraber gider miyiz
Hadi geçin sofraya hadi.
falan filan. Evin şöyle ayakları göstereyim. Misafirlerimiz buradalar. Hadi bakayım Nefes Hanım, Özgür Hanım, çabuk.
Kahvaltı, kahvaltı hazır diyor.
Sofraya. Kahvaltı hazır mı halam? Hadi kahvaltı yapalım.
Ha bak bu da yeni.